Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz diyorsunuz. Bugün Kamera Free Live canlı yayın nasıl yapılır? Bu uygulama sayesinde yapacaksınız. Öncelikle uygulamaya girdik. Siz yükleyeceksiniz Play Store'da. Zaten beni bu ilgilendirmiyor. Boş verin. Hayır. Sonra seçin istediğinizi, ister ekran ister kamera. Ben kamera kullanacağım.
Muhallebiyi ocağa alan yarışmacımız dondurulmuş orman meyvelerini pastaya ekliyor.
YouTube'a basıyorsunuz. Sonra hesap seç diyecek.
Yanında ne yapıyorsun?
Ben hesaplarımı göstermeyeyim. Neyse, ben ayarladım galiba. Tamam dedim. Sonra çıktım. Ee, nerede?
Pişkin orman meyvelerine şeker ve su eklendikten sonra kavrulmaya başlıyor.
Ya ben bir şeyde hata mı yaptım acaba?
Sonuçta meyvelerine şifalı.
Yarabbim ya. Tamam, YouTube. Ben hiçbir şey anlamadım bu arada.
Geçiren yarışmacımız muhallebiye krema ve vanilin ekleyip karıştırıyor.
Ama bu uygulamadan yapılıyor. Onu biliyorum.
Tek katma olacak. Bu kaşıkla koymaya çalışırsan yirmi dakikan geçer.
Ben de yeni yükledim.
Sonuçta ben olmasam ne yapacaksın?
Bu arada.
Yarışmacımız kutulardaki bisküvilerin üzerine muhallebiyi döküyor.
Start. Dedik.